Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda BİM Market'in fiyatlarına bakmaya geldik. Ee, şimdi hemen sütlerden başladım açıkçası. Ramazan'da böyle belli başlı ürünleri daha çok tüketiyoruz. Ee, sizlerin de gördüğü gibi daha öncesinde BİM'de ben çok fazla farklı marka görmüyordum sütte. Pınar marka süt var arkadaşlar. Bir de Dost Süt'ün laktozsuz sütü var. Ee, bir süredir o da gelmeye başladı. Onun litre fiyatı otuz bir lira elli kuruş. Ve e, BİM'in normal e, yağlı, işte tam yağlı sütü dediğimiz bir litrelik sütü yirmi beş lira. Şöyle sizlere göstermiş olayım. Ramazan'ın başında olduğumuz için fiyatlara belki bakmak isterseniz, ona göre alışveriş yapmak isterseniz diye şöyle bir market turu attım. E, Berk Tiryakim çay yüz lira arkadaşlar. E, yine Berk'in Rize çayı işte seksen yedi lira elli kuruş. <laughs> Küsuratları çok çok sevmesem de. Ee, şöyle sizlere göstereyim. Berk'in poşet çayı var. Poşet çayı belki sahur için çok çok tercih edilebilecek bir şey diye düşünüyorum. O yüzden fiyatını göstermek istedim. Yine sahurda tercih edilebilecek ürünlerden işte tost ekmeği, hamburger ekmeği, bunları böyle e, tostun çeşitli ya da işte haline <laughs> büründürebiliriz veya sandviç yapabiliriz. O yüzden şöyle geçiyorum. Sizler tercih ettiğiniz ekmeğe göre e, videoyu durdurup fiyatına bakabilirsiniz. E, genelde biz sandviç ekmeğini tercih ediyoruz arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Yine yarım kilogramlık e, çaylar var. Çaykur'unki yetmiş dört lira elli kuruş, yetmiş beş lira diyelim. Bim'in ceviz içi elli dokuz lira elli kuruş. Ya şöyle <laughs> şöyle yavaş yavaş devam edeyim, siz bakın arkadaşlar. Genelde örneğin işte elli dokuz lira elli kuruş gibi, seksen dokuz lira elli kuruş gibi fiyatlar var. Aslında bunları bir üstüne yuvarlamamız gerekiyor okurken. Ben bile hani dikkatim dağılıyor. Normalde yuvarlamayı severim yani. <laughs> Öyle diyeyim. Bir üste yuvarlanmalı çünkü. Kuru fasulyenin fiyatı örneğin burada bir kilogramlı elli sekiz lira. Yeşil mercimek elli yedi lira arkadaşlar. Kırmızı mercimek otuz bir lira. Ee, yani yerli diye yazıyor. otuz bir lira elli kuruş yerli olanı. Ee, genelde yerli ürünler tercih etmeye çalışıyorum ama ne kadar doğrudur onu da bilemiyorum tabii ki. Şöyle devam edelim. Burada bir basmati pirinç var. Basmati pirinç öncesinde BİM'de yoktu. Bu pirinç biraz daha trend olmaya başlayınca bu şekilde BİM'e de geldi arkadaşlar. Pilavlık pirinç yirmi dört lira elli kuruş olarak yazıyor ama bu ithal diye düşünüyorum. Baldo pirinç elli sekiz lira elli kuruş ama kilogram değil. Şöyle devam edelim. Yerli pilavlık pirinç seksen yedi lira arkadaşlar. Ee, küp şeker otuz iki lira yetmiş beş kuruş. Şeker böyle çaktırmadan bir lira bir lira giderek <laughs> artıya yirmi küsürlerdeydi. otuz küsürlere çıktı. elli kuruş bir lira olarak artıyor.
Ee, şöyle beş kilogramlık toz şekeri gösterelim. yüz otuz iki lira yetmiş beş kuruş. E, toz şeker hemen hemen bu bantta geziniyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. E, elli dört lira yetmiş beş kuruş iki kilogramlık toz şeker bu da. E, sonrasında söke un beş kilogram seksen yedi lira yetmiş beş kuruş. E, ben genelde unu BİM'den alıyorum ve efsane un alıyorum. Efsane bir un <laughs> falan diye böyle bir detay geçeyim. E, genelde beğeniyorum açıkçası. Poğaçalara, böreklere güzel gidiyor. yetmiş dört lira elli kuruşmuş. Şu an fiyatı bir tık daha düşmüş durumda. E, iki kilogramlık olanı da otuz dört liradan otuz iki liraya düşmüş. E, maden suyu genelde benim tercih ettiğim tabii ki Beypazarı. Onu da şöyle gösterdim. Ee, Ramazan olduğu için bir de iftariyeliklerden hani aklıma gelen gün kurusu var burada. Ee, burası bir küçük BİM olduğu için bütün Ramazanlık ürünler e, tamamı burada yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, birkaç çeşit eksik, örneğin güllaç gibi. Şöyle şuraya onu e, geçeyim. Buraya ondan ziyade Ramazan için hani e, Ramazan şerbetidir, tatlıdır. Bu tarz tercih ettiğimiz ürünleri burada görebiliriz. Onları çekeyim sizler için. Söylediğim gibi e, daha büyük BİM'lerde e, daha farklı ürünler var. E, şöyle buğday nişastası dokuz lira. E, kalbura bastı on dokuz lira arkadaşlar. Kemal Paşa vardı. O bitmiş. O da ya on yedi liraydı ya on dokuz liraydı. Bana uygun geldi fiyatı açıkçası. Ee, şöyle devam edeyim. Kahve, işte iftardan sonra kahve içerseniz hurma e, seksen lira arkadaşlar. Farklı bir hurma daha var. O da yirmi dokuz lira. Tabi gramı biraz daha az diğerine göre. E, hurmanın çeşitleri fazla olduğu için tercih ettiğiniz şeye göre e, kendiniz bakabilirsiniz durdurup veya gidip inceleyebilirsiniz. Ramazan şerbeti on yedi lira arkadaşlar. Ee, şöyle bir limonata var. Onun da fiyatı otuz dört lira elli kuruş. Kalabalık olunca tercih edilebilir. Ve gerçi limonataya bir şey olmaz. Açıp birkaç günde kullanılabilir. Gül, gül şerbeti var. Ramazan şerbeti var. Bunlar on yedi lira. Sarı kızın fiyatı yirmi bir lira elli kuruş. Bir tık daha düşük e, Beypazarı'na göre. Ee, şöyle bir kadayıf var arkadaşlar. O da on dokuz lira elli kuruş. Bir de kadayıf tatlısı yapılabilecek kadayıflar var kurutulmuş olarak. Ee, birisi işte küçük olan yirmi bir lira, büyük olan otuz yedi lira elli kuruş. İftariyelik diyebileceğim şeyler bu markette sanırım bu kadar. Şöyle bir gördüğüm bir şey olursa da çekerim sizlere. Ee, sıvı yağları bir gösterelim. Bir yağ iki kilogramlık iki litrelik ya da doksan sekiz lira. Ee, beş litreli iki yüz on yedi lira. Sole'nin, yani Sole marka ayçiçek yağı BİM'in, bu da yüz doksan beş lira. Ee, yine Sole marka ayçiçek yağı seksen yedi lira elli kuruş iki kilogramlığı, iki litresi, bir litresi kırk sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle zeytinyağından da e, göstereyim. E, sızma zeytinyağı bu arada bu. Bu iki yüz elli dokuz lira.
Sırım marka. Komili'nin var iki yüz kırk dokuza iki yüz seksen beşe. Şöyle Marmara Birlik zeytini var doksan dokuz lira, yüz lira. O küsuratlar şeyle <laughs> Bim'in küçük yoğurdu arkadaşlar. Onu gösterelim. beş yüz gramlık yirmi lira. on dokuz yetmiş beş. bir buçuk kilogramlık olanı elli iki lira. E, süt fiyatını oranlarsak yoğurt da bu şekilde. Bu da sanırım beş kilogramlık. Bu da yüz lira arkadaşlar. İşte beş kilogram diyorum, üç kilogramlık. Şöyle e, yağlardan da kısaca bakalım. E, bizim margarin yağı yirmi üç lira. Sole marka on iki lira yetmiş beş kuruş. Yani içeriklerine bakarak bazen marka değiştirilebilir mi? Bence evet. İçerik eğer aynıysa e, bazen sadece markaya yani para ödediğimizi düşünüyorum açıkçası. O yüzden bu tarz şeylerin içeriklerine bakarak zaten margarin kullanıyor isek eğer e, yani içeriği bence hemen hemen aynı diye düşünüyorum. Şöyle bir dipnot geçtim. Peynirleri de size bu arada göstermiş oluyorum. E, farklı markalar, tercihler var peynirde. Çok çok detay olduğu için hepsini gösteremiyorum. Süzme peynirin e, normali ve işte light olanı arasında bir lira gibi bir rakam oynuyor. E, bir de bunun büyük olanı var. Boy olarak büyük olanı var. O da yüz yirmi lira arkadaşlar. E, sonrasında kaşar peyniri var. Tost peyniri var. Mesela Aknaz'ın tost peyniri iki yüz lira. E, şöyle devam edeyim. Gözüme çarpan birkaç ürün gösteriyorum. Yine Aknaz'ın e, taze kaşar peyniri yüz altmış lira. BİM'deki fiyatlar genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.